Holy.
Deli olmuşlar, bizden yol uzanıyor, yorgun duruşlar. Sergiler uçuşlar on katı sonuçta. Sürtük habersiz, kaskı yokmuş o yokuşta. Kafayı vurmuş, bilmiyor habersiz. Kahpe kahpe buluşlar, miladın dolmuş söyledim arayan çok gereksizler. Böyle olmalı zaman gelir yabancı numara. Vur duvara kır tablo, boyamam bir daha tepsim full sigara. Siyah zindanlara hapset onu, tek gezerse bir gün ödül. Seni de yakalayacak ki ölüm yolu yok, uslanmam benle oyun. Oyna paralara koy lastik, şişko senin kadar dün bastım. Kollar büyük bizde kalsan, demek yok etmek ruhsuz olup. Benim refleksler full dolu, çalışıyor tekme yer itin oğlu ya. Ben kovaladıkça rutin olur, ağzım pis gelmez çoğuna. Yavrum bize direkt soyun sen, dans et görme bozuk hayallerini. Döktüm lean fotoğrafla, hangimiz sizce deli? Yarışma ezerim, son halinde böyle mi? Tanımayana öğretir, sevgi şiddet eğimli. Ruhsal beslenemedi, genelde gelir giderler kiralık dönemlerde. Bırak gitsin, dağıtsın böylesi onu önemsiz kılıyor. Kimsenin görmesi gerek yok, çok belli ediyor. Biri var biri yok bunu biliyor. Kabuslarıma da giriyordu sonumuz son. Bunu bilerek aksi patlatamazsın bir dilek. Çaldığın enerjileri sal bırak gitsin mümkünse. Tezgah sürtük temizler. Konum attığım oysaki yüzler belli. Görmedim sizin kadar ürken. Hayal et bir sonraki sürmez, istemem üstüme suçları örten. Bırak gitsin, dağıtsın böylesi onu önemsiz kılıyor. Kimsenin görmesi gerek yok, çok belli ediyor.
Holy.
Biri var biri yok bunu biliyor. Kabuslarıma da giriyordu sonumuz son. Bunu bilerek aksi patlatamazsın bir dilek. Çaldığın enerjileri sal bırak gitsin mümkünse. Tezgah sürtük temizler. Konum attığım oysaki yüzler belli. Görmedim sizin kadar ürken. Hayal et bir sonraki sürmez, istemem üstüme suçları örten.
Holy.